Uzak Şehir otuz yedinci bölüm üçüncü tanıtımı yayınlandı ve bu kez duygular her zamankinden daha yoğun. Tanıtım, sessiz bir yüzleşmeyle başlıyor. Nare ve Şahin'in göz göze geldiği o an, kelimeler olmadan binlerce şey anlatıyor. Aralarındaki bağ hala kopmamış ama geçmişin gölgesi ikisini de bırakmıyor. Cihan'ın planları artık tamamen açığa çıkıyor. Onun yüzündeki sakinlik, fırtınanın merkezinde durmanın verdiği o tehlikeli güveni yansıtıyor. Ecmel'in kararsız tavrı ise, bu bölümde dengeleri tamamen değiştirebilir. Tanıtımın ortasında duyduğumuz o cümle, bazı yaralar kapanmaz, her şeyin özeti gibi. Nare'nin gözyaşları, Şahin'in sessizliği, bu hikayenin artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiğini gösteriyor. Ve final sahnesi. Karanlık bir sokak, hızlı adımlar, ardından duyulan bir çığlık. İzleyiciye tek bir soru kalıyor, bu defa kim kaybedecek? Uzak Şehir her geçen bölümde duygusal bir fırtınaya dönüşüyor. Bu tanıtım ise hem kalpleri sarsıyor, hem de büyük finale yaklaştığımızın habercisi oluyor.